I'm so bored.
Hoş geldiniz. Avrupa maçından önce bir tane lig maçı var. Önce onu izleyelim. Sonra Avrupa maçına geçelim.
Fred. Shot blocked, but still alive. Through. That will do nicely.
Aha!
Couldn't keep it. Will he find the net?
Bak şimdi bak.
He might yet finish.
Abi Szymański hiç yakışmadı.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Bir de sol ayağını aldım yani topu.
Play to be applauded.
Ne kadar uzun konuştum, yoruldum.
Batshuayi. This could be it. And it is.
Söyle ona. Peki Szymański'nin sol ayakla golü atamayıp sağ ayakla 90'a takmasına kaç puan?
So the ball rolling again. 2-0 the score.
Böyle bir şey yok ya. Çok enteresan bir takımız ya. Gerçekten var ya.
Rasul.
O kadar garibiz ki. Oğlum Assassin's Creed oynayanlar bilir. Şu haç tabii de yani tapınak şövalyelerinin şeyine benzemiyor mu logosuna? Hani hepsinde haç var tabii de. Şimdi konferans ligine geldik. Oğlum takımı dinlendirmeyi unuttuk. Oynuyoruz. Tadicimizi sola çekelim. Orta sahaya çekelim. Sola İrfan Can'la başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Krunić'i çektim. Sağ bek Mert Müldür. Bonucci değişti. Stopere Çağlar geldi. Lan bizde bir tane BK.
Here.
Evet arkadaşlar ya abi yine mi bembeyaz forma?
And here we are, not too far from where the ferries come over to the Bosphorus.
Konferans ligindeyiz. İlk konferans ligi maçımız ve ilk pas hatamız hemen geldi.
This is the Asian side, the home of Fenerbahce. Really well to it, and who knows, we could, Stuart, see more and more of this.
Well, not all players can change position.
Bir Marenmo.
Opportunity here, and a goal!
<laughs> Just one more. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu adam merkez ofansif orta sahada şov yapıyor.
Well, I have to say, he's done really well here. He's in the...
Clayton on the ball.
Sakın penaltı verme. Oğlum.
They are a goal down, but their attack is on. Options available. Well, that's giving it a smart stop here.
Raspo. Ay yanlışlıkla kısa bastım.
Can he deliver it with accuracy? Huge block.
Ay.
Seeded. Let's see what they do this time. And played short.
Bak şimdi bak.
And he takes on the shot.
Ah.
And he's kept it out.
Bir daha deneyelim mi?
And the short option preferred.
Bak şimdi bak bak bak.
Söyüncü.
Aa, oğlum Çağlar gol ötedi. Oğlum sağlı sollu kuşattık lan her yerden.
Oh, did so well to deny him.
Gel devam devam. Topu kaybedene kadar devam.
But he's gone short with it. Can he find the net?
Oğlum arka arkaya kaçıncı korner lan bu?
Outdone himself with that save. They take it short. Pulls it back. Well, this could really...
Haydi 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 davay davay.
Oh, surely!
Ya bu adam gerçekten Tadiç bize bir lütuf ya.
And it's on. So underway again. Well, possession ceded.
At. Şaka Raspadori. Uş. Çık önünden.
What can he do with it now? Well, they're almost inviting them to come at them.
At en aşağı. Bravo oğlum.
Fred. Krunic.
Çok güzel atak yapacağız da.
On to Tadic.
Sabır. Atak sabır işi. Hat-trick yapıyordu.
Defending.
Yani 20 tane korner izlemeye hazır mısınız?
Short corner it is. Tadic.
Çok iyi.
On to Fred.
Hiçbir şey yok. Aa.
Very alert.
Öldür oğlum. <laughs> Sikim.
Well, the referee allowing the play to flow.
Geçirme onu. Ah çok hızlı.
Now can they make something happen?
Sakin. Sakın penaltı yaptırma. 2-1 skor. Bravo Çağlar. Çok rahat, çok rahat.
Oh, great defending.
Bravo.
An example of how to press.
Hocam. Hocam faul. Hocam. Heh.
Well, the referee trying to play advantage there, but it wasn't forthcoming. Fred.
At bakayım aşağı.
Ferdi Kadioglu.
Ah klasik. Hoca. Tamam bırak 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 bırak.
And space to cross it. Teammate in support.
Oğlum ne yapacağız? Kime şimdi kime vereceğiz? Alvarado.
Must score!
Yok. Yok. Yok.
And danger still.
O, yok derken offside yok dedim de offside varmış ya.
But not to be. It is offside.
Ferdi ne yapıyorsun?
Ruben Lameiras.
Aa Ferdi sakatlanmış lan, onlar öyle bakıyormuş.
Possession lost there.
Kötü. Oyundan alacağız onu.
Fred. Might work out.
Çok iyi. Bitirdi mi maçı?
And he's found a bit of daylight.
Bitirdi maçı. Çok iyi, çok iyi, çok. Enteresan gol sevinçlerine devam. Çok enteresansınız. Gerçekten bu hareketler yani ama güzel gol yani.
It's with them.
Raspadori'yi aldık.
Referee says play on.
Abi bu arada Raspadori 23 yaşından genç.
Barella.
O yüzden pahalı yani. Raspadori'yi aldık. Aa gerçi Elif diyecektim ki Napoli'den Elif Elmas'ı da alalım. Ama Napoli dedi ki o Leipzig dah lan. Olmuş.
Pass.
Krunic. Well, the fans really...
Hoca! Hoca!
And the final whistle is sounded.
Neyse bitti maç.
It is a victory on match day one for the home side.
Abi Avrupa maçında ilk maç evimizde 3-0 bence gayet temizdi yani.
And Stuart, you can't...
Güzel güzel. Süper. Elinize ayağınıza sağlık abi. Tertemiz. Arkadaşlar sizin de elinize ayağınıza sağlık bu videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel maçlar. Bir maç kaybettik herhalde. Onda da sağlık olsun yani. Sonuçta Fenerbahçe kadrosuyla da çok oynamadım ben. Ama daha kötü kadrolarla çok güzel işler yaptığım için kendime çok güveniyorum. İnşallah şampiyon olacağız. Aynı anda ligi alalım. Ziraat Türkiye Kupası'nı alalım. Konferans Ligi'ni alalım. Bol bol gelirlerimiz olsun ki aynı zamanda sizle birlikte derin bir araştırma yapıp ucuz maliyetli oyuncular alacağız. Sizden müsaade isteyeyim. Ben de gideyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun abiler, ablalar. Lan dur. Ekran karardı alt tab yaptığım için. Allah'a emanet olun.
You know what you are, you're a baby, little baby. You now you got hurt 'cause you made me. Yeah, you know what you are, you're a baby, little baby, little baby. You.